Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili kovalarda sıra. Haziran ayı açılımı yapıyoruz. İlk kartınız sağlık kartı. Sevgili kova. Evet. Sağlığınız gayet iyi görünüyor sevgili kova. Hiçbir sorun görünmüyor. Haziran ayında. Gayet iyi. İş ve para kartınız. Evet. Riskli yatırımlardan uzak durun. Yatırımlarda yeni teklifler, yeni iş fırsatları olabilir ama dikkat edin. Araştırarak, konuşarak, okuyarak attığınız imzalara da dikkat edin. Bu şekilde iş ve para kartınız. Bir diğer kart aşk kartı sevgili kova. Evet. Kupa kraliçesi. Söz, nişan, nikah gibi durumlar olabilir. Haziran ayında kovalar için. Güzel bir kart geldi sevgili kova. Kalıcı adımlar atabilirsiniz Haziran ayında. Onun dışında ev hayvanınız kaçabilir. Buna dikkat edin. Melek kartınıza bakalım. Fark etmenin önemini benimse. Kendini fark etmek, başkalarının seni fark etmesine izin vermektir diyor. Melek kartınız sevgili kovalar. Temmuz ayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.